Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Furkan ve Ömer'le birlikte PUBG oynuyoruz arkadaşlar, değil mi Furkan?
Evet.
Arkadaşlar, size kötü bir haberim var. Daha dün akşam biliyorsunuz ki sezon bitti ve rütbelerimiz düştü. Arkadaşlar şimdi Ömer'i platin, bakayım Ömer kaç seviye? Platini Ömer'i platin 4'e çekti. Muhammed'i platin 1'e çekti. Furkan abi de platin 1'e çekti. Ümit'i platin 2'ye çekti. Ondan sonra beni de platin 1'e çekti. Emre Ömer'i de platin 1'e çekti. Herkese platin 1'e çekti. Evet Furkan, izleyicilerimize ne demek istiyorsun?
İzleyicilerimize ne diyeyim? Beğeni atsınlar.
Bir de abone olsunlar.
Abone olsunlar. Tamam. Yasin hazır ver, hazır.
Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada Furkan'la birlikte ilk defa Firavun modu oynuyorum, öyle değil mi Furkan?
Evet. Arkadaşlar.
Furkan, biz yükseliyoruz.
Ya ben yaptım onu.
Niye üst kısma geldik ki?
Bak burası yeni mi?
Biz alt kısma gidiyorduk normalde.
Üst kısmı daha iyi. Ben üst kısmı daha çok seviyorum. Furkan sağ sol yapıyor. Ben onu ne yapayım?
Evet, iniş yaptık.
Belki silah lazım.
Adamlar da gelmiş ha. He?
Yasin gel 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 gel.
Aa, bir dakika, bu hile. Bunun şeyi var, vektörü var.
Hile zaten.
Aşırı hızlı sıkıyor. Ömer, sana helal olsun.
Abi biz 4 kişi buradayız.
Evet, kimse kalmadığına göre güvendeyiz. Furkan var ya, sen uzun süredir PUBG oynamıyorsun var ya, yani biraz değişik oldu.
Abi ayıp yaptım.
Furkan şimdi burada ölenler tekrar gelemiyordu buraya, değil mi?
Evet. Kimse gelmeyecek artık buraya.
Evet.
8 ha.
6 dakika boyunca rahatız.
Yeni mi öğrendin? Günaydın.
Ne alakası var?
Ya bir bak bak vallahi gelirim seni orada döverim ha.
Oğlum bana çanta lazım.
Adam ol ben sarılırım.
Çantam yok.
Gel gel ya. Ömer.
Ne?
Gel aşağı. Yasin kit verseniz de bana.
Gel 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 gel.
Ne?
Bana doğru gel. Bende var.
Dur süper.
Evet, bir dakika sonra sandık açılıyor.
Mermi.
Yasin ilk ben loot alam. <laughs>
Oğlum P90'ı bana salsanıza la.
Bak başlayacağım seni P90'la ha.
Hayır, ben alacağım P90'ı.
Oyuna girdiğin an hep P90 hep P90.
Ne yapalım oğlum, seveyim.
Seviyem.
Tamam mı?
Ben şimdi seni molotof lazım mı? Sorry seni.
Gelmedi ki, gelmedi ki. Ben sana molotof koydum. Molotoflayan mı seni?
Aa, ban yersin, ban yersin. Aa, ban yedin. Aa, ban yedin. Dur, aa, ban yedin. Aa, %100 ban yedin.
Furkan öleceksin.
Furkan gel.
Aa, ban yedin.
Ömer'i raporluyoruz arkadaşlar.
Aa, ban yedin.
Ban yemedim.
Aa, şimdi gösteririm ben sana banı.
Ban yemedim.
Sıçtım ben şimdi senin ağzına. Kit ver.
Ama sen de benim molotofladın.
Ben
Ödeştik Furkan. Kitim de yok.
kit vereceksin mi? Kit ver 4 numara, 3 numara neredesin?
Kitim yok.
Bende var.
Git ver la. Almadım ama.
Bak vermezsen vermeyin. Aa adamsın.
Geldim.
La hayvan gibi sömürdünüz la.
Ben hiçbir şey alamıyorum. Silah kalmadı.
Hele ya. Ya şimdi ben bir şey almadım ki.
Hiçbir şey kalmamış.
Bir şey yok, bir şey yok.
P90'a ne oldu? Groza'ya ne oldu?
Benim kaldırmam yok oğlum ya.
Hiçbir şey yok.
Ben bir şey anlamadım ki.
Yok anne ya.
Ben bir tane bir şey alamadım. Bir tane.
Ben sadece şey aldım. Şu. Bir dakika, o da mı gitmiş?
Ya.
Furkan bende şey vardı, şok cihazı vardı. Ona ne oldu?
Ona gerçek sömürdüler bizimkiler.
Ben moddan çıkıyorum.
Bende P90 mermini var. Kim alacak?
Ben.
P90 mermisi mi?
Gel. Evet.
Bana versene oğlum. Bende P90 var.
Tamam gel. Ömer adam var bu daha drop'un peşinde.
Furkan şimdi sana bir şey diyeceğim.
Hadi P90 mermisi at.
Vermeyeyim lan.
Hadi la lütfen.
Düş. Adam var. Adam var.
Adam var.
Furkan lootumu sen al.
Bir dakika benim ne oldu ya?
Ne? Hile. Hile. Oha.
Ben de şimdi moddan çıkmaya geliyorum.
Ne? Vurun ya şunu 4 numara.
Furkan moddan nereden çıkılıyor? Ha tamam 20 saniye varmış.
4 numara vuracağım lan.
Oo, bir sürü görev de varmış.
Adamsın 4 numara gel. Koş koş koş. Uç.
Ben de birazdan geleceğim.
Beni gerek kaldırın.
4 numara açıktasın.
Furkan Allah'ına beni kaldır ya.
Tamam gidem. Var. Niye kullanmadı? Çok kasma var.
Şimdi Ömer'i kaldırsam mı kaldırmasam mı?
Lan kaldırsana Yasin.
Araba geliyor. Öldüm herhalde.
Ya bu nasıl iş ya?
Gidiyorum, seni kaldıracağım Yasin bir tarafta.
Buraya sis bombası attım.
Önce ben önce bir lootumu alayım.
Ya ben şarjı oynayamayayım.
Ömer kaldırmaya yakın bir yere atla.
Silah bulamam hemen.
Furkan sana bir şey diyeyim mi? Ömer. Ömer oyundan çıkmış. Aa, şimdi onu araba ezdi. Furkan beni kaldırır mısın?
Yo.
Hepsi Ömer'in suçu ya. Ömer beni kaldır dedi, gittim. Ömer şimdi sen daha yeni mi geldin?
Beni kuzenim aradı. O yüzden sizi kaldıramadım, özür dilerim.
Yürü. Lan benim oyun bug'a girdi.
Furkan giderken sis bombası atmayı unutma.
Kaldırması var Furkan. Furkan. Kaldırması var senin baydın adamın.
Kendini kaldırdı Furkan. Kendini kaldırıyor, çabuk vur. Ne?
Ya bu nerede?
Bir dakika Furkan, bu ne? Adam hile
Ben
Oğlum hile hile.
kullanıyor. Adam gitmiş duvarların üstüne çıkmış.
Bana at, bana atın.
Nasıl oluyor bu?
Bana atın.
Arkadaşlar bu adam hile yapıyor.
Bana atın. Bana,
İmkansız.
bana atın.
Ya
Nasıl?
Furkan elmas mı oldun?
Evet.
Yok, Platin 1 yazıyor.
Evet, görmüyor musun? He?
Platin 1 yazıyor.
Dur ben çıkayım gireyim dur.
Ha evet, elmas oldun.
Değil mi Yasin?
Evet oldun. Bu arada arkadaşım Tuna'yı da altın 2'ye çekmiş.
Haydi. Hazır. Hazır verin.
Peki dur video bitişini yapayım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Öldük ama o adam hileydi, öldü mü Furkan?
Evet Arif.
Var ya PUBG tarihinde görülmemiş bir şey.
Yani o nasıl oraya çıktı ben anlamadım.
PUBG tarihinde görülmemiş bir şey bu.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya like atıp kanalımıza abone oluyorsanız görüşürüz. Bay bay.